Selamlar gençler. Bugün Valentino Roleplay'deyiz. Yanımızda Valentino Roleplay'in sahipleri ve yetkili ekibimiz burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen de hoş geldin sunucumuza.
Ben de hoş buldum diyelim abi. O zaman istersen sunucunun konseptinden bahsederek başlayabilirsin. Nedir Valentino?
Valentino Roleplay daha önce de açılmıştı zaten, çoğu kişi bilir. Şu an tekrar V3 ile açıyoruz. Konseptimiz Medium Global. İstanbul'da geçiyor. Sesli yazılı. İstersen arkadaki şu donate'lerden bahsedeyim ben sana F3 sistemlerine geçmeden önce.
Tabii ki.
Burada bir adet Ferrari ve Porsche Panamera'mız veriliyor. Ayrıca bu infolara bakarsan 10 kişiye 15 günlük VIP 3, 2 adet MP5, AK-47 5 kişiye 10 günlük VIP 4, 15 kişiye 30 günlük VIP 1 ve 3 kişiye de 3 aylık Boost'un Nitro hediyesi. Buradaki Toyota Supra'ya soracak olursan da hocam, buradaki Toyota Supra sunucumuzda sosyal RP için yapılmıştır. Bu Toyota Supra'yı IC şekilde alabilirler. Normalde donate araçtır ama IC şekilde biz bunu açık arttırma yaparak vereceğiz. Ve bu Toyota Supra'nın gördüğün gibi plakası yok hocam. Plakası olmadığı için de bu araçlarla şehir içinde gezdiğin zaman polis bunu yakaladığı anda sana 5 milyon ceza çekip aracını bağlayabiliyor. Aracını çıkarman için de 9 milyon kadar bir para bayılman gerekiyor hocam.
Sunucunun konseptinden medium ekonomi mi demiştiniz? O zaman fazla da bir şey değil abi. 9 milyon yakalanırsa ödeyebilirsiniz yani. Biraz emek gerekiyor onun için.
Evet.
Şimdi gençler, bu çekilişlere katılmak için videonun açıklama kısmındaki Discord Valentino Roleplay'in Discord adresine giderek katılabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Yavaştan F panellerden başlayayım ben. F1 panelimize bastığımız zaman F1 tuşumuzda bilgilerim kısmı var.
Tabii ki de.
Buradan cüzdan, cinsiyet, saat, birlik vesaire OC bilgilerinize kadar her şeyiniz gözüküyor. Rapor gönder kısmı var. Buraya bilmem ne vesaire yazıp enter'a basabilirsiniz. OC Market kısmı da buraya taşınmış ve mükemmel olmuş. Burada özel araçlar, silahlar, silah hak ekletme vesaire var. Ufak bir fiyatları da şöyle gösteriyorum sizlere. Karakterler kısmına bastığınız zaman buradan hesabınızda bulunan karakterlere giriş sağlayabiliyorsunuz veya yeni karakter oluşturabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi F1 tuşumuzda F3'te birlik panelimiz mevcut. F7 kısmına baktığımız zaman da modları yönetme panelimiz var. Buradan deaktif et, aktif et, tümünü aktif et ve tümünü deaktif et var. Burada baktığınız böyle mesela şu sizin FPS'inizi böyle bayağı bir düşürüyor. Oradan kapatıp FPS'inizi arttırabilirsiniz. Hay kornanı. F9 tuşuna bastığımız zaman name tagı vesaire gizliyorsunuz. Sinematik mod yani SS alabileceğiniz bir panel. 11'de radarımız mevcut. Şöyle gördüğünüz şekilde mükemmel olmuş. Burada Taksim 5. level, arttırıcı, arttırıcı, hepsi gözüküyor. O zaman yavaştan sistemlerimize geçebiliriz.
Tabii ki de. İlk başta seni biz bir market sistemimize çekelim.
Şimdi market sistemimize geldik. Buradan içeri doğru girelim. Burası İGS bildiğiniz zaten aktif rol bölgemiz.
Market sistemimizde çoğu sunucunun yani klasikleşmiş artık. Yani gelip buradan NPC'ye tıklıyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. Ama biz bunu Yani gerçekten uğraştık ve güzel bir sistem yaptık. Burada sepete sağ tıklayarak senin yaptığın gibi alıp buradaki reyona gelip reyonlarda bu şekilde dolaşarak eşya alabilirsiniz. İstersen buraya gel. Mesela burada falan yanına geçerken gözükür eşya.
Evet gözüküyor. Mesela sigara paketi yapıştır baba. 70 lira mı oğlum, ne yapmışsınız? Geleceğimi yazdınız buraya ha. 70 lira diyor sigara. Ama telefon falan da buradaymış. Ufak bir konumlarından size info vereyim. Burada saksı maksı da alabiliyorsunuz. Mükemmel abi, mükemmel olmuş. Burada ne var? Çakmak.
Sonra buraya tıklayarak ödeyebilirsiniz. Aynı gerçek hayatta kasiyer.
Şunu da ödedik. Hepsi 1195 TL girdi. Buradan çıkabiliriz. Envanteri de göstermiş olalım kısaca. Bu şekilde ve sigaranızı falan da yakabiliyorsunuz abi. Şimdi burada çiçek toplama mesleğimiz var gençler. E tuşuna basmanız yeterli oluyor. Daha sonrasında da sol taraftaki bir bar doluyor. Barın bitmesini bekleyelim. Bar doldu. Bir adet çiçek buldun diyor. Bir tane daha toplayalım. Sen de bizi işlemeye veya satmaya çekebilirsin. Mantığını anlat istersen.
Şimdi biliyorsunuz ki çoğu sunucuda hani çiçek mesleği genellikle az para verir. Yani biz burada çiçek mesleğini biraz abartmadan fiyatıyla beraber yani sunucunun da konseptini düşünerek ayarladık. Yani bayağı hızlı bir meslek. Ayrı zamanda da güzel parası var. Yani oyuncularımıza önerdiğimiz bir meslek bu.
5000 TL, pardon 2500 TL veriyor tanesi başına. Bir tane yaptık, 5000 TL temiz para indirdik gençler. Kısacası bu şekilde. Ve bence de güzel, elinize kolunuza sağlık.
Şimdi sizi turist mesleğine çekelim.
Tabii ki.
Şimdi buradan meslek gir yazıyorsunuz hocam.
Slash meslek gir yazdık gençler. Buradan slash meslek gir yazdıktan sonra turist mesleği dedi. Buraya bir tane aldık.
Sonra
Slash turist basta da yazmanız gerekiyor bindikten sonra. Bunu böyle markerları toplayarak turist gezdiriyormuş gibi farz edebilirsiniz.
Fener'e.
Meslek zaten çok sunucuda daha önce gösterilmiş bir meslek ve bayağı da keyifli. Valla ben olsam yaparım yani, bu sunucuda oynasam yaparım.
Ya zaten
Buradan bu şekilde işte markerları toplayarak turisti varsayın ki gezdiriyorsunuz abi. O zaman biz hepsini gösterelim mi? İsterseniz siz bir sonraki sisteme çekebilirsiniz. Şimdi burada gençler çiçek toplamak için E tuşuna basınız yazıyor. Siz zaten görüyorsunuz ne yazdı. Tekrardan aynı mantık çiçek toplamadaki gibi.
Hı hı.
E tuşuna basıyorsunuz. Solda böyle gördüğünüz gibi gene marker doldu. Valla bence bu sistem hoş olmuş. Yok buradan işte bilmem ne topla yazmak yerine, bilmem ne sat yazmak yerine E tuşuyla işlemi kısaca bitirebiliyoruz.
Aynen öyle. Ben seni paketlemeye çekeyim hocam. Şimdi burada da yaptığınız bitkiyi paketleyip sonraki bölgede satacaksınız.
İkinciyi de paketledik. İki tane paketledik kanka. Burada da satmaya geldik. Burada da gençler satmak için E tuşuna basınız diyor ve satıyorsunuz. Bu şekilde bir sattık. Pardon, direkt iki satmışız. Hep karıştırıyorum şunu.
Evet.
5000 TL, 5000 TL derken 10.000 TL para geldi abi iki tanesinden. Nerede böyle bir gittiğinizde 10-15 tane yaparsınız. Mis para kaldırırsınız buradan. Benden size söylemesi.
Şimdi ben seni bir sonraki sisteme çekeyim istersen.
Tabii ki.
Şimdi bu sistemimizi anlatacak olursak burada bir motelimiz var. Oyuncularımız, yeni gelen oyuncularımız için yapılmıştır. Bu motelin de bir mesleği var. Şimdi ben sana bu konudan bahsedeyim. Bu motelde yani şu gördüğün odaları açtırmak için Discord sunucumuzda Interior Başvuru diye bir kanal var. Oraya başvurarak gerekli paraları vesaire ödeyerek IC olarak Bu otellerden alabilirler. Şimdi ben seni bu otelin meslek sistemine çekeceğim hocam. Şimdi bu motel mesleğimizde gördüğün gibi daha demin odaları anlattım. Odayı satın aldıktan sonra hemen buradaki mesleğimiz jeneratör mesleği, yani makinacılık mesleği.
Aynen gençler, orada odayı kiralıyorsunuz.
Başlayalım.
Daha sonrasında buraya geliyorsunuz. Az önce marker'dan girdik.
Şimdi buranın şu anda inaktif. Burada yapacağınız sistemi söyleyeyim. Buradaki bilgisayara gelip ilk başta gerekli kabloları şu arkadaki yere monte ettikten sonra buradaki makinelerde çalışmaya başlıyorsunuz ve bu makineleri de sadece motelden odası olanlar alabiliyor. Şu an hala geliştirilmektedir. Büyük ihtimalle sunucu açıldığı zaman aktif hale gelmiş olur.
Anladım. Vallahi bence değişiklik olmuş ve güzel de olmuş. Hem gidiyorsunuz istirahat edebileceğiniz bir otel odası kiralıyorsunuz. Ardından buraya geliyorsunuz, temiz para kaldırıyorsunuz diyeyim ben size. Peki bunun belli bir ücreti belirlendi mi? Bunu kaç verecek mesela bu size?
Otele ödeme olsun, ondan sonracığıma interior araştırma ödeme olsun. Yani bayağı bir pahalı tutacağı için bunun büyük ihtimalle çalışma başına zaten çalışma makine başında çalışacakları için de yani saatlerini orada geçirecekleri için büyük ihtimalle 5-10K'dan dakika başına para.
Çok güzel olur gençler. Duydunuz. Zaten odayı oteli kiralama şeklinizde büyük ihtimalle ERP olur. ERP yapmak için otel kiralarsınız. Oteli kiraladıktan sonra da işte otelin masraflarını çıkartmak için burada gelip de çalışırsınız abi. O mantık düşünürseniz buradan temiz para kaldırabilirsiniz.
İstersen ben seni öbür bir sisteme çekeyim.
Tabii ki.
Şimdi hocam burada aileler için yapılmış olan bir kafemiz var. Bu kafede normalde donate olarak veriliyor ama buraya gelen ailelerimize tabii ki biz de destek sağlıyoruz ve bu kafeyi bedavaya veriyoruz belli bir sayıya karşı. Yani bizim sunucumuz Gun RP'den çok sosyal RP'ye önem verilen bir sunucudur.
Anladım. Vallahi bence de güzel olmuş. Burada sosyal RP'de roller falan döner. Bu GTA Vice City'de bir bölüm vardı abi, ben tekne üzerinde. <laughs> Biliyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Ona benzettim. Tabii benzemiyor ama olsun, ben benzettim abi. Herkesin bakış açısı farklı. Güzel olmuş yani açıkçası. Roller dönebilir, hani ne bileyim kız arkadaşınızı falan getirirsiniz buraya. Güzel ya, bilemiyorum. Hoş olmuş. Hoş bir sosyal RP alanı. O zaman sen yetkili alanlarından falan da bahsedebilirsin kanka.
Tabii. Yetkili alımlarımız şu şekilde: Discord'a gelip Discord'da yetkili alım diye bir kanalımız var. Oradaki forma başvurarak yetkili olabilirler. Ayrıca aileler de sunucuya geldiğinde aile alım formuna gerekli bilgilerini yazarak katılabilirler sunucumuza.
Anladım. Gençler duyduğunuz şekilde Valentino Roleplay'in tüm bilgileri videonun açıklama kısmında mevcut. Sizler de katılabilirsiniz. Çekilişleri de videonun başında gösterdik. Orayı kaçıranlar varsa hemen videonun başına sarıp o çekilişlere de göz atabilirler. Bence çekilişleri de kaçırmayın. Sunucuya da bayağı emek verilmiş. Tekrardan elinize kolunuza sağlık. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Teşekkür.
Beğendiyseniz gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.